ihtiyacımızı karşılamanın yanı sıra inşa edildiği çevrenin gözde eserlerinden biri olacağına inanıyorum. Aslında uzun bir süredir genişletilmiş il başkanları toplantısı gibi yüksek katılımlı programlarımızda yer sıkıntısı çekiyorduk. Kongre merkezimizin hizmete girmesiyle hem mimari hem de kullanım imkanları açısından partimize yakışır bir binaya kavuşmuş olduk. Buranın partimizin mimari anlayışını yansıtan bir eser olmasını istedik. Nitekim kongre merkezimiz sade cepheleri, geometrik formu, kemerli girişleri sayesinde geçmişle günümüz arasında güçlü bir bağ kurmaktadır. Burayı inşa ederken gelenekle moderni, yerel malzemeler ile gelişmiş teknolojiyi buluşturmaya özellikle gayret ettik. Kongre binamızın bulunduğu çevreyle uyumlu olmasına, etrafındaki diğer yapılarla ahenk içinde olmasına bilhassa hassasiyet gösterdik. Binamızın bir başka özelliği giriş çıkışlardan kongre salonuna, otoparktan seminer salonlarına kadar her alanda engelsiz olarak tasarlanmış olmasıdır. Engelli kardeşlerimiz burada hiçbir sorun, sıkıntı ve zorluk yaşamayacak. Merkezimizde toplam bin yüz altmış altı kişilik büyük bir kongre salonu bulunuyor. Buna ilave olarak ayrıca beş yüz kişilik bir davet salonu, çalıştay odaları, sergi ve fuaye alanları, televizyon stüdyoları, eğitim odaları, kütüphaneler yer alıyor. İnşallah bundan sonra Siyaset Akademisi gibi eğitimlerimizi, istişare ve değerlendirme toplantılarımızı burada rahatça icra edeceğiz. Kongre binamız aynı zamanda partimizin ortak akla ve istişareye verdiği önemin yeni bir nişanesi olacaktır. Teşkilat mensuplarımızın yanı sıra toplumumuzun farklı kesimleriyle çok daha geniş katılımlı toplantılarımızı burada gerçekleştireceğiz. Her zaman söylüyorum. Bugün bir kez daha ifade etmek istiyorum. Modern, Geniş, kullanışlı binalara sahip olmak elbette önemlidir. Ama asıl olan buraları layıkıyla hakkını vererek değerlendirebilmektir. Bizler burada yapacağımız hizmetlerle, eğitimlerle, toplantılarla ve faaliyetlerle kongre merkezimizin hakkını vermeye gayret edeceğiz. İnşallah daha fazla insanımıza ulaşacağız. Davamızı daha fazla sayıda insanımıza anlatacağız. Daha fazla kardeşimizle inşallah burada kucaklaşacağız. Parti kadrolarımız arasındaki muhabbeti, dayanışmayı, birlik ve beraberlik ruhunu daha fazla güçlendireceğiz. Türkiye'nin zengin beşeri ve entelektüel hazinesinden daha fazla istifade etmeye çalışacağız. AK Parti Kongre Merkezi'nin partimize kazandırılmasında emeği geçen tüm dava arkadaşlarımı, işçisinden mühendisine tüm kardeşlerimi canı gönülden tebrik ediyorum. Rabbim bizlere buraların kıymetini bilerek en güzel şekilde milletimize hizmet etmeyi nasip eylesin diyorum. Bu vesileyle kuruluşundan bugüne kadar partimizin farklı kademelerinde görev almış, bu davaya gönül vermiş, emek vermiş tüm kardeşlerimize gayretleri, çalışmaları ve fedakarlıkları için şükranlarımı sunuyorum. Dar-ı Beka'ya irtihal eden yol ve dava arkadaşlarımızı rahmetle, minnetle, özlemle yad ediyorum. Bugüne kadar destek ve duasını bizlerden esirgemeyen aziz milletimin her bir ferdine teşekkürlerimi iletiyorum. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. otuz bir Mart seçimlerinde inşallah tekrar sandıklardan gümbür gümbür çıkarak yola devamı Rabbim bizlere nasip etsin. Kongre merkezimizin tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi dua yapmak üzere Kocatepe Camii İmam Hatibi Sayın Mehmet Atıcı'ya mikrofonu arz ediyorum. Buyurunuz lütfen.
Başkanım, sizden ricam var. Geri gidebilir miyiz? Sayın Cumhurbaşkanım tam ortaya getirelim şöyle. Evet.
Efendim sizin makasınız orada.
Evet, birer adımla.
Aldınız mı? Tamam. Sayın Bakanım.
Gelelim.
Evet, size zahmet. Biraz daha efendim lütfen.
Hocam duanı yap.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yu'minun billahi vel yevmil ahir ve ye'murun bil ma'ruf ve yenhevne anil munkeri ve yusari'un fil hayrat ve ulaike minas salihin. Sadakallahul azim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ya Rabbel alemin. İlahi ya Rabbi, ulvi rızanı kazanmak, sevgili Peygamberimizin yüce şefaatlerine nail olmak, tamamlanmış olan bu mekanın hayırlara vesile olması için huzuruna yöneldik, dua ediyoruz. Lütfen dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İlahi, okumuş olduğumuz ayeti kerimende mealen, onlar hayırlarda yarışırlar, hayırlı işlere koşarlar. Ya Rabbi, bizleri hayırlı işlerde yarışanlardan eyle. Hayırlı işlere koşanlardan eyle. Bu mekanın tamamlanmasında emeği geçen kardeşlerimizin ömürlerine bereket ihsan eyle. Kazançlarına bereket ihsan eyle. Devlet büyüklerimizi hayırlı kararlarında muvaffak eyle. Onlara yardımlarını lütfeyle. Ömürlerine bereket ihsan eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Şehitlerimize rahmet eyle. Dualarımızı kabul eyle. Sevdiğin ve razı olduğun kullarının zümresine bizleri dahil eyle ya Rabbi. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hazır mıyız? İnşallah kongre merkezimiz, partimiz, milletimiz, ülkemiz için hayırlara vesile olsun diyoruz ve hocam zaten duayı yaptı. Biz de kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, değerli teşkilat mensuplarımız, AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Kongre Merkezimizin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve AK Parti teşkilatlarımızın, AK Partimiz